Nasıl paylaşalım diyor da fasulye beyefendi. Nasıl haber yapalım diyor.
Yani burada
dünyanın en büyük pas
Bitmeyen çorbaymış. Müdürüm tekrardan bir tane daha küre. Bizim ekip tamam.
Allah Allah.
Harikasın.
Ateş olmazsa olmaz. Senin önünde egzama.
Abi memleket bizi tanısın abi. Gel gel.
Dünyada popüler olmuş şehirlere baktığımız zaman bir kısmının tarihi dokusuyla, bir kısmının kültürel coğrafi zenginliğiyle, bir kısmının da gastronomi çeşitliliğiyle öne geçtiğini fark ederiz. Bu bağlamda şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki Rabbimize şükürler olsun ki Kayserimize de bu değerlerin üçünü birden nasip etmiş. Bizi göz kamaştıran bir coğrafyada köklü bir tarihe miras içerisinde ve bir tam bir lezzet atmosferinde yaratmıştır. Evet, bu eşsiz şehir ve bu cennet Kayseri köklü bir mutfak mirasının sahibidir. Yağlamasından mantısına, sucuğundan pastırmasına, kurşun aşından tahinli katmerine kadar tuzlusuyla, tatlısıyla bir gastronomi merkezidir.
İnşallah Kayserimizin, ülkemizin gastronomisine, kültür turizmine ve turizm gelirlerine ciddi katkıların olacağından hiçbir tereddüt duymamaktayız. Bu duygu ve düşüncelerle sözü fazla uzatmadan hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Gastronomi etkinliğimizin üçüncü geleneksel Kayseri gastronomi günlerinin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum.
Özellikle kıymetli başkanıma, valimize ve burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Turizm sadece deniz ve kum olarak algılanırdı. Ama son yıllarda artık bu gastronomi, damak tadı, lezzet, insanlar gördükleri yeri unutabiliyor vekilim. Ama yediği lezzeti unutmuyor. Onun için gastronomi turizminin şehrimize bir değer katacağını, marka değerine müthiş katkı vereceğine inandığımız için biz de tam olarak destek veriyoruz. Emeğe geçenlere, sponsorlarımıza teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bu anlamlı çalışmayı Kayserimiz için çok önemsediğimizi hatırlatmak istiyorum. Tabii değişik medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir şehirdeyiz.
altı bin yıllık geçmiş olan bir şehirdeyiz. Böyle şehirde medeniyet zenginliği olunca mutfak zenginliği de kaçınılmazdır. O açıdan biz Kayserimizin bu tatlarının ki aşağı yukarı tespit edilenlerden e, edindiğim rakam iki yüz diye biliyorum. En az iki yüz tane Kayseri'mize ilgili ürünler var. Spesifik ürünler. Bu ürünlerle ilgili şöyle bir bakıyoruz. Mantı denince aklımıza sanki bir sulu mantı geliyor. Öyle değil. Yağ mantısı, puro mantısı, efendim tepsi mantısı. Murat Milletvekili'nin başka ne mantılar var kim bilir. Bunları çeşitlen kaç? Tepsi mantısı, Çerkez mantısı, mantı da mantı. Mantı mantıyken herhalde otuz kırkı buluyor. O açıdan ama bir kaşığa kırk tane en az sığan mantı mantıdır. Onun dışındaki mantı değildir. Şimdi tabii değişik konuşmalarda pastırmamızla ilgili söylemler oluyor. Efendim tabii taklit edilenler aslının aynısı olmaz, onu biliyoruz ama eğer Kayseri pastırmasıyla yarıştırıyorsa bil ki number one, bir numara Kayseri pastırması ve diğerleridir. Öbürlerinde kıskanmıyoruz. Onlar da değişik tatlar, bazıları baharatlıyı sever, bazıları sosisvari ya da salamvari az baharatlıyı sever. Efendim çeşit çok, tat çok, muhabbet çok. Mutfak sanatları merkezimizi görmenizi istiyoruz. Zaten orada etkinlikler olacaktır. Bunu UNESCO'nun ulusal bazdaki kreatif şehirler listesinde yer alma adına e, yaptığımızı ve kalıcı olmak için de çalışmalarımızı sürdürdüğümüzü vurgulamak adına söylüyorum. E, tabii Kayseri ticarette sanayiyle anılır ama son süreçte de elbette tarım hayvancılığın yanında turizm, ama turizmin içinde de kayak turizmi elbette amiral gemimiz ama bunun yanında orada kaydım, acıktım, ne yiyeceğim, bir şeyler yiyeceğim. Öyleyse gastronomide bunun olmazsa olmazı, gastronomide olmazsa olmazımız diyoruz. Biz de bu alanda fazlasıyla varız, olanları kıskanmıyoruz ama Kayserimizin tadı farklı diyoruz, tatmadan da anlaşılmaz diyoruz.
İnşallah bu gibi güzel festivaller, günler şehrimizin gastronomi kültürünün gelişmesine vesile olur. Bundan sonra da özel sektörümüz kamunun açtığı bu yoldan hızla ilerleyerek Kayseri ürünlerini bir vazgeçilmez marka haline getirirler diyor. Yapılan işlerin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Pastırmamızı Kastamonu e, taklit ediyor veya bizim daha iyi diyor. Diğer taraftan sucuğumuzu Afyon ve buna da değinildi. Ben başkanım hiç merak etmeyin diyorum. üç yüz altmış yıl önce bunu Evliya Çelebi tescillemiş. Taklitleri ancak aslını yaşatır diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
otuz sekiz ay. Yani oldukça geriden geliyoruz. Şimdi bu anlamda baktığımız zaman evet yerel olarak birçok geleceğimiz var, değerimiz var.
Milletimizle çiftçilerimize sahip çıkması lazım. Toprağı genişletmemiz lazım. Toprağın bereketi.
Efendim ya Allah Bismillah diyoruz. Pastırmalı kuru fasulye yemeye davet ediyoruz. Bir ton sizi bekliyor ona göre. Hadi ya Allah Bismillah, hayırlı olsun.